Bak kaynanamla beraberim hastanede. Değil mi kaynana? Nasılsın, iyi misin?
Şükür şükür. Şükür iyiyiz.
Var mı bir senin arzun böyle yemek için?
Ha?
Yemek istiyorsun, yemek yemek.
Ne söylemiyorlar doktorlar, ne yiyeceğiz?
Söyleyecek.
Söylemiyorlar.
Söyleyecekler, söyleyecekler.
Ne dedi doktor sana, ne yiyeceğiz?
Biraz bekle dedi. Sorunu çıkardı, yine yaptı. Sonra çıkaracak seni. Ey Cevire'nin kızları. Annenize iyi bakın. İyi.
Sana gelmedi bana. Gene kan aldı burada.
Aldı değil mi? Sana dedim alacaklar ya.
Aldı.
Senden daha alamadım.
Buraya bakacağız, o kanda şey yaptıracağım ya. Başka yerden alacağım kanı.
Hey kaynana. Hatıra bunlar, hatıra. Anlat bakalım ne yapıyorsun, ne diyorsun, nasıl gidiyor?
Ne diyeceğim?
Nasıl ne diyeceksin? Kızlarına ne demek istersin burada?
Ben buradan almadılar şeyinden. Buradan aldılar şimdi kanı.
Oradan çok almışlar. Daha iyi buradan almışlar. Acıdı mı? Hangisi aldı?
Ha, çok acıttı.
Hangisi aldı?
Şey aldı o.